Herkese merhaba. Spor Toto Süper Lig 2021-2022 Ahmet Çalık sezonunda 28. haftayı değerlendireceğiz. Sinan Aydın'ın YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu haftanın sonucu en çok merak edilen 3 karşılaşmasından biriydi. Göztepe ve Kasımpaşa İzmir'de karşı karşıya geldi. Maçı konuk ekip Kasımpaşa 3-2 kazandı. Şuradan başlayalım. Bu iki takımın ilk 11'i. Yani Göztepe takımında ciddi değişiklikler vardı geçen haftaya göre. Mesela Halil Akbunar, Soner Aydoğdu gibi isimlerin, Berkan Emir gibi isimlerin bu maça yedek başladığını söyleyelim. Bunun yanı sıra orta sahada özellikle Aytaç gibi, Mubanje gibi isimlerin de ilk 11'de başladığını belirtmek lazım. Göztepe ile alakalı şunu söyleyeyim. İyi bir kalecisi yok. Geçen hafta da söylemiştim. Yerli rotasyonunda oynattığı oyuncular da çok yetersiz oyuncular. Sonradan oyuna giren Berkan Emir'i de bu oyuncular içerisinde sayabiliriz. Bugün yedekte başlayıp sonradan oyuna giren Halil Akbunar için de bunu söyleyebiliriz. Her ne kadar ev sahibi ekibin attığı ikinci golde asisti yapmış olsa bile ben açıkçası Halil Akbunar'ın bu sezonki performansını çok beğenmiyorum. Konuk Kasımpaşa'nın ilk 11'i ise aslında yerinde bir ilk 11'di. Geçen haftaya göre orada da değişiklikler vardı. Umut Bozok yerine Muleka ilk 11'de başladı. Sanırım Kasımpaşa taraftarının da beklediği bir gelişmeydi bu. Çünkü son haftalarda çok dikkat çeken bir performansı var Muleka'nın. Geçen hafta Fenerbahçe maçında da sonradan oyuna girip golü atmıştı. Bu maçta da bana göre maçın yıldızı olmayı başardı. 2 gol, 1 asistlik performansıyla ki bu oyuncunun çok uzun süredir de Kasımpaşa tarafından, Serkan Reçber tarafından takip edildiğini, izlendiğini belirtmek isterim. Peki şimdi Göztepe karşısında Kasımpaşa maçı 3-2 kazandı. Pozisyonları şöyle kısaca bir hatırlatalım. Özellikle gol pozisyonlarını. Yayın hemen önünde Di Santo'nun dönüp vurup gol attığı gol var. Bana göre maçın en güzel golü Göztepe açısından. Bu beraberliği yakaladığı goldü Göztepe'nin. Kasımpaşa'nın attığı gollerde ise tabii ki Muleka'nın imzası var. İlk ikisini Muleka attı. Üçüncüsünü oyuna sonradan giren Umut Bozok kaydetti. Umut Bozok iyi bir golcü. Geçen sene Fransa 2. Liginde etkili işler yapmıştı. Oradan referansla transfer edilen bir oyuncu. İyi bir oyuncu ama Muleka'nın bu performansını görüp ilk 11'de başlatmak da elbette yerinde bir hamleydi. Burada da Mustafa Sami Uğurlu'yu kutlamak lazım diye düşünüyorum. Bunun dışında Ndiaye ile kaçırdığı pozisyonlar var Göztepe takımının. Yine bakıyorum şöyle notlarıma.
Yani öbür tarafta yani Kasımpaşa tarafında da kaçan goller var. Mesela 82. dakikada Eren Elmalı çevirdi. Muleka'nın yerine oyuna giren Ahmet Engin topu vurdu ve İrfan Can zorlukla olsa çıkartmayı başardı. Ama her şeye rağmen bana göre kötü bir kaleci İrfan Can. Göztepe'nin çok daha iyi bir kaleciye ihtiyacı var. Hatırlıyor musunuz? Süper Lig'e yükseldiğinde Beto'yu transfer etmişti. Ve o Beto Göztepe'de çok önemli işlere imza atmıştı. Bu tarz bir kaleciye ihtiyacı var. Yani İrfan Can'la falan o bölgeyi idare edebilecek bir takım değil bana sorarsanız. Bir de ben şunu anlamıyorum. Yani bazı oyuncuları kesiyorsunuz. Tamam, çok güzel. Ama bazı oyuncuları da sahaya atmak, onlardan verim almak istemek mi seyircisi önünde bu takımın? Yoksa aslında ben iyi bir teknik direktörüm ama bakın oyuncular kötü demek mi? Onu anlayabilmiş değilim. Mesela Yalçın Kayan bugün neden oyuna girdi? Çok anlaşılır bir durum değil bu. Yani hiçbir şey vaat etmeyen, neden transfer edildiği de aslında belli olunmayan bir oyuncu. Neden bu oyuncuyu oyuna attınız? Ben orasını çok fazla anlayamadım. Kasımpaşa cephesinde yani diğer tarafa baktığımda kadrosu daha mı derin derseniz aslında kadro olarak eşit kadro diyebiliriz. Ama oyun olarak Kasımpaşa'nın daha iyi olduğunu söylemek lazım. Özellikle ikinci bölgede oyunu kurup üçüncü bölgeye taşımaları Kasımpaşa'ya ciddi bir artı kattı bugün. Göztepe'de de tıpkı bir önceki hafta olduğu gibi Giresunspor maçında da ciddi pas hataları vardı. Bu maçta da o pas hatalarını gördüğümüzü söylemem lazım. Yani sonuç olarak 6 puanlık maç ve buradan 6 puanlık maçı kazanan Kasımpaşa oldu. Önemli bir 3 puan. Bu puan durumundan da şöyle bahsedelim. Bu iki takımın oyununa dair ekleyeceğim herhangi bir şey var mı diye şöyle notlarıma bir kez daha bakıyorum. Yani eklenecek çok fazla bir şey yok ama şunu söyleyeyim. Yani Di Santo'nun çıkıp Halil Akpınar'ın girmesi Göztepe'nin kaleye gitmesinde bir hayli zorlaştırdı. Bir de Tannane diye bir adam var. Yani bu adam 79 dakika sahada kaldı. İnanılır gibi değil. Yani gerçekten inanılır gibi değil. Ne buluyorsunuz bu adamda oynatıyorsunuz? Ben anlamıyorum. Yani Tannane gerçekten kötü. Yerine giren oyuncu Jahovic ise girdikten sonra Göztepe'de o 3. bölgedeki oyun hareketliliğini arttıran bir oyuncuydu. Bunu da söylemek lazım. Bu mağlubiyet Nestor El Maestro'ya yazar ama oyuncuların da hangi takımın formasını giydiğini hatırlaması lazım. Yani bu taraftar, şunu söyleyeyim, bu taraftar bu oyundan çok daha fazlasını hak ediyor. Tamam, galip gelemeyebilirsiniz. Mağlup da olabilirsiniz ama Bazen kaybederken de kazanmak önemli olan. Ne yazık ki Göztepe'de bu da yok. Peki puan durumuna bakalım. Kasımpaşa çok önemli bir 3 puan aldı. Aslında bana göre 6 puan aldı ve puanını 32'ye yükseltti. Şu anda 14. sırada. Haftayı nerede bitirecek hep birlikte göreceğiz. Göztepe ise 27 puanda kaldı ve 17. sırada. Düşünüyorum şöyle, Altay mesela maçını oynayacak. Altay geçebilir mi Göztepe'yi? Bu da olasılıklardan biri. Yani Göztepe 17. sırada ama burada tamamlaması bakalım hafta sonunda nasıl olacak? Gelelim bu iki takımın sonraki 5 maçına. Bakıyorum şöyle. Göztepe haftaya Trabzonspor'la oynuyor deplasmanda. Ardından Alanyaspor'la burada İzmir'de karşı karşıya gelecekler. Sonra Konyaspor deplasmanı var. Ardından Kayserispor'la iç sahada oynayacak ve Fenerbahçe deplasmanı. Yani şu 5 maçlık süreç içerisinde Göztepe'nin bir hayli zorlanacağı fikrindeyim ben. Özellikle bu oyun gelişmez ve değişmezse. Konuk ekip Kasımpaşa'nın sonraki maçlarına bakalım. Haftaya Rizespor'la oynuyorlar. Yine 6 puanlık bir maç. Sonrasında bir başka ligde kalma savaşı veren Malatya deplasmanına çıkacak Kasımpaşa takımı. Ardından Gaziantep Futbol Kulübü ile kendi sahasında oynayacak. Karagümrük'le oynuyorlar ve bu 5 maçlık fikstürün son maçı da Adana Demirspor'la. Yani aslında Kasımpaşa'nın bu oyunuyla gelecek 5 hafta için biraz daha umut vaat ettiğini ve ligde kalmak adına ciddi direniş göstereceğini de söylemek lazım. Hakem Atilla Karaoğlan çok fazla iş düşmedi. Bu sezon 16 maç yönetmiş bu maçın öncesinde. Göztepe'nin 10. haftadaki Trabzonspor ve Adana Demirspor Hatayspor maçlarında düdük çalarken Kasımpaşa'nın da 8. haftadaki Fenerbahçe maçında düdük çalmış. Bu maçta da iyiydi. VAR hakemleri Tugay Kaan Numanoğlu, Erdinç Sözertam ve Ömer Tolga Güldibi. Bunlara da çok fazla iş düşmediğini söylemek lazım. Peki noktalıyoruz. Spor Toto Süper Lig'de 28. hafta heyecanı devam edecek. Maçları burada yorumlamayı sürdüreceğiz. Sinan Aydın'ın YouTube kanalına abone olup videoları beğenirseniz beni memnun edersiniz. Şimdilik hoşçakalın.